Hiç yok lan.
Smooth like butter, like a criminal undercover. Don't pop like trouble, breaking into your heart like that.
Pop like trouble like that.
Cool.
Melek dur.
Çekiyor mu? Ayaklarımı da al.
Video.
Ayaklarım çok güzel.
Ben kötüyüm.
O zaman 2 dakika çık.
Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Günaydın. Arkadaşlar şimdi biz yüzmeye gideceğiz. Hazırlanıyoruz. Aferin. Şimdi buraya gel. Biraz dinlen orada, sonra buraya gel. Dinlen, itle kendini, düz gel ama bak orayı bırak, düz gel. Yaparsın hadi. Aferin. Çırp ayaklarını, çırp. Boğulmuyorsun.
Meryem sweet.
Boğulmuyorsun. Meryem çırp. <laughs> Alma Meryem. Meryem çırp.
Sweet var enişte, sweet var.
Evet. Boğulmuyorsun diyor ki boğuluyor. <laughs> Ne güzel de atlıyordu, hatırlıyor musun?
Hem de sweet var, sweet.
Şey atlamıştı. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Ah anne burada mısın? Şimdi size bir şey göstereceğim. Şurada kaplumbağa var, görünüyor mu? Bakın.
O gerçek kaplumbağa mıymış?
Ben gerçek kaplumbağa sandım. Şimdi elime alacağım.
Alsana bir eline.
Gerçek gibi duruyor. Çocuk ağlıyor. Ay! Ay! Dur. Ha değil değil. Ay gerçek sandım arkadaşlar bakın. Ama değilmiş. Çocuğun herhalde, bırakalım. Ben de şimdi çardağın oraya gireceğim. Çardak bu şekilde. Meryem orada. Ağlayan çocuk burada. Biz de buradayız. Oturuyoruz. Meryem'in terlikleri. <laughs> Benimki daha fena. Ben terlik giydim bak. Şimdi Meryem'i sallamaya gidiyoruz.
Bir de kum girin. Beni çok hızlı salla.
Pembiş terlik giydim.
Duydun mu? Beni çok hızlı salla.
<laughs> Tamam.
Aslında tam şimdi girmedik.
Meryem'i sallayacağız. Ne oldu? Ayakların mı acıdı? Durdurayım mı?
Böyle daha rahatım. Daha hızlı.
Evet geldik. Melek de burada.
Senin istediğini alabilmek için tam
Hı.
Kitaplar var. Bir tane çocuk gördüm. O geldi. Buradan bunlar ne?
Onlar aletler.
Sus be.
Hadi.
Geç seni çekeyim. Evet, Melek gidiyor. Evet, tava. Yemek mi yapacaksın onunla?
Yo, PUBG.
PUBG var mı öyle?
Evet, tavayla vuruyorlar.
Tava. Ne?
Böyle fırlatıyorlar tavayı. Bak şimdi ya. PUBG'si var.
<laughs> Melek. PUBG. Ben de cezveyle o zaman. Hadi ben de cezveyle savaşacağım. Oo, çikolata. Ay şu bıçaklara bak.
Bak oraya gitti baba.
Hele şunlara bak ya, bıçak.
Aa, çok güzel lan.
Bu ne için kullanılıyor acaba?
Kaşık yok mu?
Patatesleri şekilli kesmek için.
Şu bıçaklara bak peki.
Oha.
Çok güzel.
Tam adam bıçaklı.
Şu.
Evet. Bunlar ne? Bunlar yağ falan dökmelik arkadaşlar.
Ah. Aynen.
Hadi.
Şunlar çok güzel.
Aa, yumurtalara bak.
Mini adam büyümüş de küçülmüş.
Maybe we can enjoy life. Maybe we can enjoy life tonight. And everything will be alright. Baby, I'll show you paradise. And maybe you could be mine, all mine.